Evet, sonunda oh, alışveriş merkezine gelmiş bulunuyoruz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben bir alışveriş yapacağım da biraz. Buyurun buyurun. Hmm, burada da güzel şeyler varmış gerçekten. Şunu alayım. Yok, bunu almayayım. Ben pek şeyleri sevmem de. Şunları alayım, bana yeter. Çok elbisem var zaten evde. Ay ya da ben çantaya koyayım ya, değil mi? Bence de. Ay. Elbisemi neden giyiyorsun acaba? Allah Allah. Neyse. Ee, ben şunu bırakacağım. Allah, giyip durmasana ya. Şu market arabasını bırakayım ben. Ay, şu yeşil arabaya bayılıyorum. Sonuçta zenginiz yani. Kardeşim de o şeye bıraktım. Tamam. Şunu da istiyorum. Neyse, bunu başıma takayım. Uf, sabahtan beri popit popit popit. Şuradan bir tane sahte popit alayım. Popit de popit, popit de popit. Al sana popit. Allah. Neyse. Ay, gizli yer varmış burada da, kaç kaç. Neyse. Buradan bir şeyler aldım. Ben biraz sonra kasaya geleceğim. Kartımı burada bırakayım. Ee, kasaya geldiğimde ödersiniz. Olur. Bir de kardeşime bir şeyler alayım ben. Ay. Şarkı çalıp duruyor, Allah Allah. Hah, geldim. Merhaba amca. Merhaba kızım. Ne istersin? Ben öyle bir şeyler alacağım kardeşime. Tamam. Uf, bunu boş ver ya. Bunu boş verelim. Buna zaten kardeşimin var. Bundan yok. Şapkalardan alalım çeşit çeşit. Şu muzdan yok. Bundan da yok. Ve e, emzik alacağım. Ve bir oyuncak alayım. Bana küsmesin şimdi. Aa, şunu da alayım. Bir dakika, bez varmış. Tamam. Bir de şu oyuncağı alayım. Bunu da hediye paketi yaptıralım. Şunu koyalım. Neyse, bu kız alışverişini yapıyor arkadaşlar. Görüşürüz.